Kardeş karnım da çok acıktı. Bir mangal mı yaksak, ne yapsak?
Yakak kardeş.
Vallahi iyi olur lan mangal, değil mi lan? Ama kardeş cepte elli kuruş elli kuruş para var ama ne yapacağız?
Allah Allah. Ne tesadüf la, bende de elli kuruş var.
<laughs> Allah Allah.
Ee, he hadi yapakalım.
Allah Allah. Sende mi elli kuruş var? Aman görün mü elli kuruşa görün cepte elli kuruş milyon para var. Ne yapacağız kardeş, elli kuruşa ne yapabiliriz? Kardeş acaba sakız alıp bir yarı yarıya mı bölsek lan sakızı? Öyle daha iyi.
Kek, kek alakla kardeş.
Yok lan ne keki oğlum, ne yapalım? Sakızı alak, sakızı çubuğa takak, sonra ateş yakıp közleyek, olmaz mı sakızı kardeşim?
Erir o zaman.
Ha erir mi?
Evet, biz kek alak.
Kardeş aynen ki Allah Allah Allah.
Ya da boş ekmek alak da yiyek kardeş.
Ya da kardeş bırak aç kalak ya. Yani beynimiz yorulacağına midemiz yorulsun kardeş, boş ver, elli kuruşa ne yapabileceğiz ki ya?
elli kuruş yiyek kardeş.
Aha! Herkese merhaba olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar uzun zamandır böyle yemek tarzında videolar çekmiyorduk ve yorumlarda gördüm artık yemek videosu çek diyordunuz. Biz de bundan dolayı, bundan kaynaklı arkadaşlar sizlere tam tamına kaç lira kardeşim?
elli kuruş.
Bir daha söyle.
elli kuruş.
Arkadaşlar bak elli kuruş derken böyle ağzı bir titredi, kendi bile şaşırdı.
Evet.
elli kuruşa herhalde büyük ihtimal acıktı. elli kuruşa nasıl mangal yapacağız? Kesin aç kalacağız dedi. Ama inşallah Allah'ın izniyle bak yemekler paylaştıkça çoğalır diye bir söz var. Ondan dolayı bu söze uyarak elli kuruşa paylaşımcı bir şekilde bir mangal yakacağız. Süleyman kardeşim sence karnımız doyacak mı?
Doyar ya, şükür.
İnşallah. Önemli olan yemeğin boyutu veya yemeğin çoğunluğu değil. Önemli olan yemeğin bereketidir. Bir yemek bereketliyse, evet nimet bir bereketliyse bir zeytinle bile doyarsın.
Nimet ya.
Doğru mu kardeşim?
Evet, şükretmek önemli.
Biz arkadaşlar e, bugün mobiletlerimiz de var. Mobiletlerle bir mangala doğru gidiyoruz bakın gördüğünüz gibi. Şu anda mangal işimiz başlasın o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda elli kuruşumuz var. Burada kaç liramız var kardeşim? elli kuruş. Herkes elli kuruş var. Amerika kardeşimizde de bir lira var. O niye? O da kameramızla beraber elli kuruş var. Toplamda kişi başı elli kuruşumuz var. Bu bir yarışma arkadaşlar. elli kuruş en iyi mangalı kim yapacak? Ama burada da bir mesaj vermek istiyoruz sizlere. Burada da size vermek istediğim mesaj çok farklı. Tamam herkesin elli kuruşu var ama bundan kardeşlik yani, anladınız mı? Şimdi Süleyman tek başına elli kuruşu ne yapabilir? Hiçbir şey. Bize kazanır. Ama bir diyoruz ki bir elin nesi var, iki elin sesi var. Önemli olan kardeşlik, dostluktu diyoruz. Birbirimize düşman olmayalım diyoruz. Birlikten güç doğar diyoruz ve kardeşim hepimiz birbirimize sarılıyoruz şöyle. Kameramız da sarılacak bize.
Baba elli kuruşa ne almaya çalışıyor?
Sarıl. Sarıl kardeşim. Korona morona var mı? Hepimiz aynı. Zafer gel kardeşim. Kameramız gel kardeşim gel şöyle. Herkes birbirine sarıl. Sarıl abi şöyle. Abi sarılın. Abi sarılın. Evet böyle birbirimize sarılıyor arkadaşlar gördüğünüz iki liramız oldu. Ve bu iki lirayla hepimiz toplanıyoruz. Bir mangal yapıyoruz. Doğru mu kardeşim? Yapıyor muyuz kardeşim? Yapıyor muyuz Ahmet kardeşim? Yapıyor muyuz kardeşim? Ve mobiletlerle gördüğünüz gibi mangalımıza başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda markete geldik elli kuruş alışveriş için. Bir kardeşlik yaptık ve biz paralarımızı birleştirdik şu anda. Ondan dolayı şu anda marketimize en ucuz şeyleri almaya çalışacağız Allah'ın izniyle bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda marketin önündeyiz ve alışverişe başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mobiletlerimizi aldık. Zafer kardeşimiz burada, Ahmet kardeşimiz burada. Şu anda kardeşim ne yapacağız Süleyman kardeşim?
Bir mekana doğru gideceğiz.
Mekanları ufak bir yere gideceğiz. Ne yapacağız peki gittikten sonra?
Piknik yapacağız.
elli kuruşa mangal yapacağız.
Evet, elli kuruşa piknik mangal yakacağız. Zafer kardeşim kendine güveniyor musun kardeşim?
Ben güveniyorum.
Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar mobileti de aldı yanına. Ufaktan bir piknik mangal tarzında bir işlem yapacağız. Ee, odunumuz modunumuz yok. Ama ufak tefek malzemelerimiz al var tabii yanımızda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda halledeceğiz
Mekan bulak da hallederiz onu.
Odunu buluruz.
inşallah. Arkadaşlar bugünkü menümüzü gördüğünüz gibi karşınızda. Hepimiz parasını birleştirdik ve bugünkü menümüzde elli kuruşa mangalımızda bir adet domatesimiz var. Bunu manav abimiz bize dedi ki ben bir tane domates alacağım dedim. Kaç lira dedim. Kardeşim önemli değil dedi. on on beş kuruş önemli şey para almadı ondan bize. dört tane çikolata aldım. Paketin yarısını aldım arkadaşlar. Bunda bir e, alkolik abimizi gördüm. Abim dört tane çikolata bana kaç lira? Parası önemli değil ama dedi elli kuruş ver şu dört çikolata. Tattığımız elli kuruş. Yarım ekmek aldım. Ekmeğin tamamı bir liraydı. Bunu biraz yarım ekmek hemen küçüktü. Bunu da elli kuruş aldım arkadaşlar. Şöyle bir içecek aldım, meyve suyu. Bu da elli kuruş arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi salamcı abiden kasaptan gittim. dört tane salam şey sosis kaç lira kardeşim, dalga mı geçiyorsun dedi. Yok dedim abi, dalga geçmiyorum dedim. Kaç lira kardeşim dört tanesine? elli kuruş aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burası toplamda ne yaptı kardeşim?
iki lira.
iki lira yaptı. elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş domatesle bedava. Burası toplam iki lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam tamına iki lira bir mangal yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mangalımıza çok güzel şey yapacağız dedik. Ateşimizi yakıyoruz, mangalımıza başlıyoruz. Açlıktan ölüyor musun?
Vallahi çok acıktım. Getirdin bizi buraya.
Vallahi. Şimdi gördüğünüz gibi ama bunu doyacak mı senin kardeşim karnımız?
Şükür doymazsak da biraz açlığımız gider.
Ya gördüğünüz gibi şu anda Süleyman kardeşimiz odun buldu bir. Eski ormancının yaptığı taktikleri gördüğünüz gibi sosisleri oduna düzüyor. Bu şekilde o sosisleri közlüyor değil mi kardeşim?
Evet.
Dört tane sosisle karnımız doyacak inşallah. Ama Allah bize ödülümüzü verecektir yani. Bunlarla yetinmenin, bunun bereketini fark etmemizin ödülünü verecektir inşallah Yüce Allah. Ee, gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar sosislerimizi yiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ateşimiz yakıyor. Süleyman Pro bir karton marton topladı değil mi kardeşim? Ahmet kardeşim sen de topladın. Arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi Süleyman kardeşimiz ne yapıyorsun kardeşim?
Ateşte sosisleri kızartıyoruz.
Evet, elli kuruşa mangal.
Hatta aşağıda köz var. Köz ateşsiz yapalım. Közde daha güzel olur.
Aynen köye daha güzel oldu dedi kardeşimiz. Ateşi söndür abi o zaman. Üstüme atma ateşi. Heh. Söndür kardeşim ateşi. Evet, şimdi gördüğümüz gibi dört adet sosisimizi e, ne yaptık kardeşlerim?
Közledik.
Közledik doğru mu Süleyman kardeşim? Közledik. Evet Safa kardeşimiz burada közledik değil mi kardeşim?
Çözerik.
Evet şimdi bu dört adet odunumuzu arkadaşlar görüyorsunuz. E, şeyleri sosisimizi e, tabağa boşaltıyoruz ve onları paylaşıp yiyoruz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda sosislerimizi közledik. Ateşimiz hala yanmakta. Süleyman kardeşim gördüğünüz gibi e, yemeğimizi yaptık.
Evet.
Safa kardeşim mutlu musun kardeşim?
Mutluyum. Karnımız doyacak.
Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yemeğimiz hazır. Ama bazı şeyler paylaşmaya gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir elli kuruş içecek aldık. Bunu şöyle paylaştırıyoruz şurada gördüğünüz gibi. Birazdan buna döküyoruz şöyle.
Pipeti çıkart yaptık.
Bak görüyorsunuz.
Tamam yeter ona.
Buna bırak bu kadar yeter. Çekmez.
Al kardeşim. Al kardeşim sen de bunu. Bu da kameraman kardeşimizin. Aa, şu da bizim arkadaşlar. Görüyorsunuz, şu da benim. Şimdi arkadaşlar ben size biraz ekmek paylaştıracağım. Her şey paylaşmak olur diyoruz. Eli, al kardeşim. Al Süleyman baba. Şu kameraman kardeşimizin. Ha şöyle şunu da koyak şuraya. Şu da bizim artık. Bu da kuru ekmek. Şimdi kardeşim abi bir tane sosisini sen ya abi. Aa domates düştü. Neyse ona kurtarırız oradan. Al abi. Şu sosisi kameraman kardeşimizin. Ben hemen şurada domatesimizi alalım. Nimetimi yaratmak olmaz tabii ki. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, şöyle tatlımızı bölüştüreceğiz herkese ama tatlı en son tabii ki. Şimdi o zaman ben de hemen şey yapalım. Allah bismillah diyor arkadaşlar. Tabii duası olmaz. Ellerimizi açtık ve Rabbime sığındık. Duamızı etmeye başlıyoruz. Allah'ım sana bu nimeti verdiğin için sonsuz teşekkürlerimizi ediyor ya Rabbim. Allah'ım sen bizim karnımızı doyur, aç bırakma ya Rabbim. Allah'ım sen bizi şeytanın şerrinden koru ya Rabbim. Yediklerimizi artır taşırma, eksit azaltma ya Rabbim. Allah'ım sana sonsuz teşekkürlerimizi tekrardan iletiyor ve dualarımızı kabul için Elhamdülillah Rabbim El Fatiha diyor ve herkese afiyet olsun, afiyet bal şeker olsun diyoruz ve yemeğimizi yemeye başlıyoruz bakalım Allah aşkına. Baba iyi bir yemek oldu mu?
Oldu.
Herkesin karnı doydu mu?
Doydu doydu.
Ahmet kardeşim senin karnın doydu mu kardeşim?
Doydu.
Doydu evet arkadaşlar. Bu teşekkürden dolayı sizleri ben ödüllendirmek istiyorum arkadaşlar. Ve sizlere asıl menümüzü, asıl şeyimizi göstereyim. Aslında bu sabahtan bir poşette görüyorsunuz. Bunları eve aldım zannediyorsunuz. Fakat ben bunları buraya aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi asıl menümüz, asıl piknik menümüz burada arkadaşlar görüyorsunuz. Ben bunları eve almadım arkadaşlar. Ben burada yiyelim diye aldım. Şimdi arkadaşlar o zaman asıl mangalımız, asıl pikniğimiz başladı diyoruz. Ve o zaman parti başlasın arkadaşlar.
Allah!
Zaten sizlere de geçiyor. Küçüklerinize örnek olun ve bunları yaptıklarında ödüllendirin diyorlar. Ben de onlara bunlara böyle bir örnek olmak istedim. Kardeşim örnek olduk mu sana kardeşim sana?
Evet.
Artık bundan sonra yetinmeyi öğreneceğim, doğru mu kardeşim?
Evet.
Şükretmeyi öğreneceğim mi kardeşim?
Evet.
Kardeşim şükretmeyi öğreneceğim mi Süleyman? Evet. Zafer burada kardeşim.
Biz, biz zaten yetiniyorduk.
Şükretmeyi öğrendin mi kardeşim?
Zaten.
Heh. Gördüğünüz gibi şu anda da görüyorsunuz. Şükretmemizi Süleyman kardeşim yapıyor. Oo kolamız da geldi abi. Şimdi Süleyman kardeşim gülmeye başladı, kaka atmaya başladı. Zafer kardeşim mide bayram edecek değil mi kardeşim benim?
Tabii.
Ha, aç kalma. Az önce aç mı kaldıydın?
Az önce doymadık yani. Biraz doyduk da.
Ama yeter tabii yine değil mi kardeşim? Ve burada Ahmet kardeşim, kardeşim mide bayram edecek mi kardeşim?
İnşallah.
Cafer de Ahmet kardeşim çok acıkmıştı. Gördüğünüz gibi şu anda Süleyman Pro masamızı hazırlıyor bakalım. Of sos da aldım. Bir sos almışım akıllara zarar. Domatesimiz şeyimiz bol bol boldu boldu boldu.
Gördüğünüz gibi çiğ köftemizi yapıyoruz. Süleyman kardeşim çok sevindim mi kardeşim?
Evet.
Vallahi aç kaldı zannetti herhalde kendini. Tabii ben de o sırada kolumuzu yeni dememiz hayırlı olsun. Tabii bu elli kuruş şey, bunu ben biraz şeyden kırdım ama burada sizlere bir ders vermek istedim kardeşim. Önemli olan yetinmektir. Önemli olan şükretmektir kardeşim. Şükretmeyi öğrendin mi Süleyman kardeşim?
Öğrendim.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim. Afiyet olsun kardeşim benim. Herkesin midesi bayram ediyor. Ahmet kardeşimiz de bayram etti. Çiğ köftesini yiyor. Kolamızı da koyduk. Baba ödülümüzü aldık, doğru mu? O kadar güzel bir ödül değil ama bize yeter değil mi kardeşim?
Evet.
Çevrede alalım adına videomuzun bitiş bölümüne geçmeden önce çöplerimizi şöyle yaktık. Ondan sonra ise yanan çöpleri toprakla şöyle ne yapıyoruz? Kapatıyoruz ve ateşimiz çevreye zarar vermesin. Pikniğimiz bitti ve lastik yakma işlemleri başladı şu anda. Ahmet kardeşimiz lastik yakıyor. Yak kardeşim. Yak baba, lastik yakma işlemimiz başladı. Lastik yakmaya mangal bitti. Ortalığın anasını aldım hadi ya. Baba yerler yandı görüyorsun. Ya bu başta polise geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mobiletlerle videomuz sona geliyor. Hepiniz kendinize saygı aramadan diyoruz. Gördüğünüz gibi mobiletlerimizin üstünde gezmeye devam ediyoruz. Bugün bir hafta sonu ufak tefekten gezeceğiz tabii ki arkadaşlar. Kendi mahallemiz için tabii ki. Ama farklı bir yere gitmeyeceğiz. Kardeşim bugünkü mangalımız nasıldı? Mangalımızı yaptık.
Güzeldi.
Karnımız doydu değil mi kardeşim?
Lezzetliydi. Doydu.
Ödülümüz de güzeldi, mangalımız da güzeldi.
Güzel.
Belki bundan sonra Survivor çekimi yapabiliriz arkadaşlar. Survivor için sponsor olmak isteyen varsa da yazabiliriz. Survivor çekimleri yapabiliriz değil mi kardeşim?
Evet.
Aynen yaparız. Sence nasıl Ahmet kardeşim? Güzel miydi? Karnı doydu mu kardeşim?
Güzeldi.
Ahmet'in karnı hiç doymuş gibi gözükmüyor. İkinci yemeği ondan da yine mi doymadı kardeşim?
Efendim, yo doydum.
Doyun değil mi? Arkadaşlar Ahmet'in de karnı doymuş oluruz. Hepinize kendinize sakın anlamadan önce videomuzu beğenseniz.
Dalga mı geçiyorsun lan, seni öldürürüm oğlum.
<laughs> Ne diyorsun lan? <laughs> Hepiniz gelmek sakın anlamadan diyoruz. Videomuzu beğenseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı arkadaşlar bana unutmayın. Bitiriyoruz.